Merhaba sevgili velilerimiz ve öğrencilerimiz. Bu video size puanların ve netlerin LGS'de ne kadar önemli olduğunu ve yüzdelik dilimin esas yerleşmede önemli olduğunu anlatacak. Aysun Hocam'la beraber yararlı bir video olacağını düşünüyoruz. Başlayalım beraber hocam. Şimdi burada motivasyon olsun diye bunu ekrana koyduk. 500 tam puan alan bir öğrencinin gördüğünüz üzere sonucu ve yerleştiği okul. İstanbul Erkek Lisesi'ne yerleşti. Bu öğrenci çok çalıştı mı? Ben bizzat şahidim. Çok aşırı bir çalışması yoktu ama en önemlisi düzenli ve disiplinli bir şekilde çalıştı. Asla çalışmayı bırakmadı. Sürekli öğretmenleriyle, velileriyle, öğretmenleriyle iletişim halinde olarak başarıyı yakaladı. Şimdi biz diğer sonuçlara bakalım. Aysun Hocam'la beraber yürüyeceğiz şimdi. Evet, şimdi burada yüzdelik dilimlere bakıyoruz. Hocam siz de fikrinizi belirtirseniz burada yüzdelik dilimleri öğrencilerin birbirine çok yakın.
Evet, evet.
Neye dikkat etmeleri gerekiyor? Şöyle tabloyu yorumlarsak.
Evet. Birinci öğrencimiz %4'lük bir dilime girmiş. İkinci öğrencimiz %6'lık bir dilime girmiş. Netlerine baktığımız zaman aslında birbirine yakın, çok uzak değil ama burada matematik dikkatimizi çekiyor. Matematik daha belirleyici. Birinci öğrencimizin netleriyle aslında ikinci öğrencinin netleri, matematik netleri daha yüksek olmasına rağmen birinci öğrencimiz Türkçeden birkaç net fazla yaptığı için o farkı atmış ve gördüğünüz gibi de yüzdelik dilimler çok önemli bizim için tercihlerde özellikle üzerinde durduğumuz bir nokta. Böyle bir fark yaratmış öğrencilerde. Yani bir soru veya noktadan sonraki bir puan farkı da öğrencilerimizi çok fazla sayıda kişinin önüne taşıyabiliyor. Buradan onu görebiliyoruz.
Yani bir de burada bilmediğimiz soruları boş bırakmamız gerektiğini anlamamız gerekiyor.
Evet, evet.
Öğrenci çok önemli bir durum bu.
Evet, çocuklarda onu gözlüyoruz gerçekten de Baki Hocam.
Bu konu hakkında hocam.
Mutlaka her soruyu çözmek zorunda hissediyor kendini. Hiçbir fikri olmadığı soruları boş bırakmalı öğrencilerimiz. Yanlışlar doğruları götürdüğü için dediğiniz doğru.
Evet.
Yani o onlara çok fayda sağlayacaktır.
Kesinlikle öyle hocam. Bu da yine başka iki öğrencinin sonucu. Ben bu iki öğrenciyi de çok yakından tanıyorum yine. Kendi öğrencilerim. Bu iki öğrenci de inanılmaz ders çalıştı. Çok ders çalıştılar. Yani şu andaki öğrenciler kadar çok ders çalışıyorlar. Hatta kendi okulumuzla kıyaslama yaparsak şu andaki ilk 10'a girecek öğrenciler, yani bu iki öğrenci de. Yazılı notlar falan zaten çok iyiydi. İkisinin de çok iyiydi. Ama işte sınav anındaki stres, kaygı, bunları da yönetmek çok önemli. Birisi, herkes sonuca baktığı için burada başarısız görünüyor %20. Ama bu öğrenci gerçekten çok çalıştı. Bunların karşılığını mutlaka alacaklar. Ama sonuç olarak şu etapta ilk LGS'de herhangi bir karşılık alamadılar maalesef. Ama çok çalıştı.
Evet. Evet.
Diğer,
Burada da baktığımız zaman aslında netler birbirine yakın ama yine yüzdelik dilimlerde fark oluşmuş. Bir de çocuklar şuna takılıyorlar. Belki sonra konuşacağız. 2018 ile 2019 yılları arasındaki okul taban puanları ve yüzdelik dilimler arasında farklar var ama taban puanlara çok takılıyorlar. Halbuki örneğin bu yıl girecek öğrencilerimiz kendi başarı düzeylerine göre o taban puanları yeniden belirleyecekler. Bunu hiçbir zaman unutmasınlar. O nedenle dediğiniz gibi moralini bozmadan yollarına devam edecekler. Çünkü yüzdelik dilimler bize daha sonra yol gösterecek.
evet hocam.
Buyurun.
Burada da yine iki öğrenci %3'lük bir fark var aralarında ama baktığımızda sağdaki öğrencinin sözel kısmı daha iyi.
Evet.
Ancak fende de hatta daha iyi sağdaki öğrenci ama matematikte soldaki öğrenci 12 doğru. Sadece aralarında 5 doğru fark var ve yüzdelik dilim %3. Yani bir yığılma var. Aslında belki de bu sağdaki öğrencimiz 5 yanlış yapmasaydı %11'e girecekti belki de.
Hı?
Yani bu çok önemli.
Evet.
Yığılmalar var. Boş bırakmanın çok büyük bir özellik olduğunu tekrar tekrar belirtmemiz gerekiyor.
Evet. Burada şunu eklemek isterim sizin söylediklerinize, çok önemli söylediğiniz şey. Bir de çocuklar bazı soru türlerini gördükleri zaman özellikle onlar üzerinde takılıp kalabiliyorlar. Zamanlarını iyi kullanmıyorlar. Biz bunlara tuzak sorular diyoruz genelde. Yani ya soru çok basit bir soru geliyor, çok oyalanıyor, zamanını kaybediyor ya da ben bunu yapamam diye düşünüp hiç bakmadan geçebiliyor. Bunlar kayıp yaratıyor öğrencilerimizde ama şu bir gerçek ki 2018'de de bunu gördük. Belirleyici dersler var. Matematikte bunların en başında geliyor. Buradaki tabloda da belli.
Evet hocam.
O nedenle çocuklarımız bu yeni nesil sorulara daha kolay adapte olmalı, daha çok çalışmalı ve hazırlıklarını ona göre yapmalılar. Çünkü hakikaten yığılmalar oluyor, standart sapmalar belirliyor sonuçları. Dediğimiz gibi tekrar belki söyleyeceğiz ama en ufacık bir net bile bizi çok üstlere taşıyabiliyor. Buradaki %3'lük farktan gördüğümüz gibi.
Evet hocam, yine tabloda başka bir iki öğrenci.
Evet.
Sözel kısımları aynı. Matematikleri de aynı. Fenler sadece arasında çok ince bir fark var.
Evet ama
2 net gibi bir fark var. Yani %0,1 gibi bir arada oynama var. Yani hani bu şunu gösteriyor.
evet.
Yığılmanın olduğunu gösteriyor. Yani öğrenci burada boş bırakmak çok önemli. Tekrar tekrar yani her tabloda karşımıza çıkıyor bu.
Evet, evet.
Yani öğrencilerimiz bunu görmesi gerekiyor. Şimdi diğer tabloya baktık.
Bunlara dikkat ederiz.
Yine bu da benzer bir tablo. Ben esas hocam 2019 ve 2018 yılına gelmek istiyorum.
Evet.
Evet, burada tabloda şu anda soldaki öğrenci 2019 yılında sınava girmiş. Sağdaki öğrencimiz de 2018. Yüzdelik dilime baktığımızda sağdaki öğrenci %3.7, soldaki öğrenci %6. Fakat puanlara geldiğimizde soldaki öğrenci, yani yüzdelik dilimi daha kötü olan öğrenci 433 puan almış, diğeri 385 puan almış.
Hani puana değil de yüzdelik dilime göre tercih etmenin burada tekrardan bize önemini gösteriyor.
Evet. Önemini görüyoruz. Evet. Burada şunu söylemek isterim ben. 2018 yılı hakikaten hepimiz için çok belirsiz bir yıldı. Biliyorsunuz ilk kez böyle bir uygulamaya geçmiştik.
Evet hocam.
Çocuklar da çok bocaladılar. Ben 2 yıl hem 2018'de hem de 2019'da tercihlerde de görev yaptığım için yakinen de görme şansını buldum bu çocukların durumunu. Bu belirsizlikle beraber 2018'de özellikle siz daha iyi hatırlayacaksınız hocam, matematikte çok zorlanmışlardı.
Evet hocam.
Soruların çok zor olduğunu, çok belirleyici olduğunu söylemişlerdi. Çünkü şöyle bir soru tipiyle karşılaşmıştık o zaman. TEOG'tan farklıydı. Muhakeme yeteneğini ölçen, transfer becerisini geliştiren, okuma, yorumlama becerisini gerektiren sorular vardı. Bu nedenle şuradaki tablodan da 2018'in tablosundan da gördüğümüz gibi puan düşük. Yani okulların taban puanlarında genel anlamda bir düşme oldu.
Evet.
2019'da biraz daha tecrübelendik hepimiz. Tanımaya başladık. Ona göre yayınları takip etmeye başladık. Çalışmalarımızı şekillendirdik. Gördüğümüz gibi 2019 tablomuzda daha yüksek bir puan elde ettik ama yüzdelik açısından da yine tabii ki farklar oluşuyor. Demek ki bilinçli olmak, daha hazırlıklı çalışmak.
Evet. Sorulara alışılmış oldu yani hocam.
MEB'in örnek, evet, anlaşılmış olduğunuz gibi.
Öğrenciler, evet, mesela sağdaki öğrenci matematikten 10 yapmış, diğeri 15 yapmış.
Evet. Evet.
Daha yüksek yapmasına rağmen demek ki diğer öğrenciler de daha çok sorulara alıştı, çalıştı ki yüzdelik dilimi daha düşük geldi.
Tabii. Hı hı.
İlk dönemde hiç kimse bilmiyordu.
Evet.
Neyle karşılaşacağımızı kimse bilmiyordu yani.
Buradan belki şöyle bir tavsiyede de bulunabiliriz öğrencilerimize, velilerimize. Şimdi her zaman tercihler sürecinde göreceğiz bunu. Taban puanlar yayınlanmayabiliyor. Bu da onları yanıltabiliyor. Yüzdelik dilimlere göre hareket etmek, hep aynı şeyi söylüyoruz belki ama daha sağlıklı. Bir de şunu düşünsünler, hangi okulu yazacaklarsa onlarla birlikte kaç kişi tercih edecek, kaç puanla tercih edecek, bu belirleyici olacak taban puanları. Çok morallerini bozmadan yollarına devam etmeleri gerekiyor bu yüzden de.
Evet hocam.
Bir de MEB'in puanlarına, MEB'in örnek sorularına dikkat etmeleri gerekiyor. Yani onları da geçen yıl çözenler daha şanslı oldular, daha faydasını gördüklerini de belirtmişlerdi. Sene sonu.
Yani burada velilerimize son olarak şunu söylemek istiyorum ben. Burada esas olan yüzdelik dilim. Yani öğrencinin puanına bakıp, metine bakıp konuşmamak gerekiyor. Çünkü sizin öğrenciniz gerçekten iyi şekilde ders çalıştıysa ve sınavda zorlandıysa diğer öğrenciler de aynı şekilde zorlanmıştır.
Aynen. Hı hı.
Hani çocukların moralini bozmamak gerekiyor. Biz burada yapacağımız şey şu.
Tabii.
Eğer çocukların sınava girerken, girmeden önce yeterince ders çalıştıysa, elini vicdanına koyduğunda 7 Haziran günü evet ben elimden geleni yaptım diyorsa bence hiçbir problem yok. Sonuna kadar onları desteklememiz gerekiyor.
Aynen.
Sizin söylediklerinize katılıyorum. Bir de şunu da eklemek isterim. Ben tercih döneminde çocuklarımıza hep şunu söylüyorum. Velilerimiz geldiği zaman da söylüyorum. Keşke dememek çok önemli. Yani keşke şunu yapsaydım, keşke şunu yazsaydım dememek için. Çünkü bunu duydum ben 2 senedir çalışırken. Hocam keşke biraz daha çalışsaymışım, keşke işte biraz daha üzerinde dursaymışım. Bunu dememek için şu anda dediğiniz gibi morallerini bozmadan çalışacaklar.
Evet.
Ellerinden geleni yapacaklar. Gerçekten kendilerine güvenmeleri için çok yeterli sebepleri var bizim çocuklarımızın. Öğretmenlerinden destek alarak, çalışarak yollarına devam edecekler. Kendilerinden iyiler var belki ama daha zayıf olan çocuklar da çok var. Bir de şunu da unutmadan eklemek isterim. Yüzdelik dilimlerden bahsetmişken İstanbul sıralaması, Türkiye sıralaması önemli.
Hocam.
Onlara da dikkat edecekler tercih zamanı.
Zaten hocam burada tabloda görünüyor il yüzdelik dilimi, genel yüzdelik dilimi.
Evet.
Tercih yaparken zaten buna çok dikkat edilecek.
Evet. Evet, onlara dikkat etmek gerekiyor.
İnşallah o süreçte de yine beraber olacağız. Hocam çok teşekkür ederim.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. Bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
İnşallah her şey gönüllerince olur. Hoşça kalın.
Sağ olun. Hoşça kalın.